Onurlu gezilere hepiniz hoş geldiniz. Yine yeniden yeni bir geziyle sizlerle birlikteyim. Bugün neredeyiz? Ildır'dayız. Ildır'ı adım adım karış karış gezeceğiz. Sizler için ta kalktım, Ildır'a kadar geldim. Ne yapayım? Ildır'ın o dar sokaklarını, o tarihi evlerini sizlere mutlaka göstermek istedim. Gerçekten şahane bir yer. Göremeyenler için de Ildır videosu çekiyorum. Sizler de buradan benim videomdan Ildır'ı gezebilirsiniz. Evet, gezmeye başlıyoruz. Düşün peşime. Gerçek adının Ildır olduğunu, ancak artık halkın dilinde nasıl olduysa Ildır olarak değişmiş olduğunu öğrendim. Küçük ama sevimli bir balıkçı kasabası olan Ildır, Alaçatı'ya 17 kilometre uzaklıkta.
İzmir'in henüz çok popüleşmemiş gizli cennet koyları ve köyleri var. Bunların biri de Ildır. Çeşme'ye bağlı bir köy olan Ildır, şirin bir kıyı yerleşim yeri. Bölge doğal güzellikleri ve zengin tarihi geçmişiyle dikkat çekiyor. Denizle iç içe olan Ildır, zeytin ağaçları ve yemyeşil bitki örtüsüyle çevrilidir ve muhteşem gün batımlarıyla da ünlüymüş. Ayrıca kasabanın çevresinde bulunan tertemiz köyler ve plajlar doğa tutkunları için keşfedilmeyi bekleyen güzellikleri sunuyor elbette. Evet, Ildır sokaklarında gezmeye devam ediyoruz. Sizlere Ildır'ın her yerini göstermek istedim. O yüzden de bayağı yürüyorum. Sıcak ama esinti de var. O yüzden de çok bunaltıcı geçmiyor.
Tarihi açıdan Ildır, antik dönemde etkin bir bölge olmuştur. Erythrai dönemine ait tarihi kalıntılar bölgede yaygındır. Tarihçilere göre Ildır antik dönemde bir İonya şehri olarak etkindir. Arkeolojik kazılar bölgede M.Ö. 3. yüzyıla kadar uzanan kalıntıların varlığını ortaya koymuştur. Kasabada antik tiyatro ve Athena Tapınağı gibi kalıntılar ziyaretçilerin tarihe tanıklık etmesine olanak tanır. Ildır'ın mimari dokusu geleneksel Ege tarzı taş evler ve dar sokaklarıyla dikkati çeken köyün sakin atmosferi tarih ve doğanın mükemmel uyumu ile birleşerek ziyaretçilere huzurlu bir ortam sunar. Ildır sokaklarında yürüyorum gördüğünüz gibi. Gerçekten görülmeye değer yerler gezdim. Çok farklı yerlerin videosunu çektim. O kadar mutluyum ki bilmediğim yerleri sizinle birlikte keşfediyorum. Sizlerle birlikte oranın kültürünü, yemeklerini öğrenmeye çalışıyorum. İzmir'e geldim geleli İzmir'in yöresel lezzetlerini tatmaya çalışıyorum. Hemen hemen hepsini de tattım. Gerçekten anlatacak kelime bulamıyorum sizlere. Evet, Ildır da gerçekten çok güzel. Benim daha önce duymadığım, bilmediğim bir yerdi, dürüst olmak gerekirse. Öğrendim, dedim geleyim, ben de gözümle göreyim.
Ildır, Ege Denizi kıyısındaki konumuyla Çeşme ilçesinin tarihi ve kültürel mirasıyla öne çıkan bir köyüdür. Antik dönemde Erythrai olarak bilinen bu bölgede dikkat çeken iki önemli yapı bulunmaktadır. Antik Tiyatro ve Athena Tapınağı. Bu antik yapılar Ege kıyılarında geçmiş medeniyetlerin zengin mirasını gözler önüne serer. Ildır'ın kalbinde deniz manzaralı bir yamaca kurulmuş olan antik tiyatro, Antik Yunan dönemine ait önemli kalıntılardan biridir. Denize karşı konumlanmış bu tiyatro hem sahne sanatları hem de toplumsal etkinlikler için kullanılmıştır. Antik tiyatronun yapımında yerel taşlar kullanılmıştır. Yarı dairesel oturma düzeni 1500 ile 2000 seyirci kapasitesine sahiptir. Antik tiyatro köyün merkezine yaklaşık 500 metre mesafededir. Yüksek bir konumda yer aldığı için ziyaretçilere Ege'nin eşsiz manzaralarını sunar. Bugün hala ayakta kalan yapı, tarihe ve kültüre ilgi duyan ziyaretçiler için önemli bir cazibe mekanı olmaktadır. Ildır'ın simgelerinden biri olan Athena Tapınağı, Antik Tiyatro'nun biraz ilerisinde yaklaşık 800 metre kuzeybatısında bulunmaktadır. Athena, savaş ve bilgelik tanrıçası olarak bilinir ve bu toprak ona adanmıştır. Milattan önce 6. yüzyılda tarihleşen toprak, İonya mimarisinin izlerini taşır ve dönemin dini ve kültürel yapılarına ışık tutar. Tapınağın kalıntıları arasında sütun başlıkları ve temel duvarlar dikkat çeker.
Athena Tapınağı'nın kalıntıları Antik Yunan döneminin dinsel yaşamını ve mimari estetiğini günümüze taşıyan nadir örneklerdendir. Antik tiyatro ve Athena Tapınağı Ildır'ın tarihi zenginliğini ortaya koyar. Ziyaretçilere antik dönemin kültürel ve sanatsal yaşamına dair bir pencere açmaktadır. Bu antik yapılar Ildır'ın merkezine oldukça yakın bir konumda yer almakta olup yürüyerek kolayca ulaşabilirsiniz. Ege'nin serin meltemleri eşliğinde tarih ve doğanın iç içe geçtiği bu alanlarda keyifli bir yürüyüş yapabilirsiniz. Evet, burası tiyatro alanı. Yukarıyı gösteriyor Akropol'de, orada Athena Tapınağı. Şimdi oraya doğru da tırmanacağım artık. Sizlere onları da gösterebilmek için. Evet. Yani şu hafif rüzgar esmesi insan hakikaten çıkamaz yukarı kadar. Bir de merdivenler aşınmış. Çıkmak da zor. Kilise de oradaymış. O tarafa doğru gidiyorum bakalım. Çıkabilirsek. Ama merdivenler falan çok aşınmış. Nasıl çıkıyor insanlar acaba?
Şurayı kullanayım. Evet, görüyorsunuz. Şöyle bir tiyatro yukarıdan göstereyim size. Çok yoruldum. Bir de merdivenlerden çıkmak zor. Basamaklar yıpranmış. Ama buraya kadar gelip de bunu çekmeden dönemezdim herhalde. Şimdi Akropol Athena Tapınağı ve Matron Kilisesi'ne gidiyorum. Evet. Akropol'ü falan görmek için gidiyorum. Umarım görebiliriz. Bayağı tepelerde. Şuradan Ildır manzarası da çok güzel. Evet, Athena Tapınağı bura diye gösteriyor ama şimdi oraya doğru gidiyorum. Bakın şuradan manzarayı bir daha göstereyim. Deniz kenarına da ineceğiz. Denizin güzelliğine bir bakın buradan. Çok yüksek bir nokta. Allah, nefes nefese kaldım. Bir de bunun inişi var. Nasıl inilecek bilmiyorum ama şu manzarayı görmeye değer doğrusu. Çok güzel bir manzara, çok. Evet, Matron Kilisesi diye gösteriyor. Onu da size şöyle göstereyim. Evet. Evet, şurada gördüm. Yaklaştık ama bayağı zirveye tırmandım yani. Artık Everest'e de tırmanırım gibi geliyor. Çok yoruldum. Ama buraya da gelip videomda bunu göstermem gerekir. Evet. Görüyorsunuz. Şöyle hemen çekimimi yapayım. Evet, yine şöyle diğer tarafı manzarasını göstereyim.
Evet, içine de girdim. Şöyle içini de göstereyim size. Burada da kalıntılar. Onları da göstereyim size şöyle. Bir de deniz manzarasını buradan göstereyim. Güzelliğe bakar mısınız? Hakikaten görmeye değer. Çok güzel. Görüyorsunuz Athena Polias Tapınağı'ymış. O da burası. Şöyle göstereyim. Evet, Athena Tapınağı burası. Evet, şöyle göstereyim size. Bakın. Manzaraya bakın. Yani bu manzara için bile bu tepeye çıkılırmış. Hakikaten çok güzel görünüyor. Ildır videom gerçekten çok güzel manzaralarla dolu. Ve gerçekten de çok güzel. İzleyince bana hak vereceksiniz. Tepe esiyor da çok bunaltmıyor. Yani gerçekten çok güzel. Şöyle denizin ortasındaki adacıklara bakar mısınız? Ne kadar güzel.
Bakın tepeden görünüşü Ildır'ın. Çok güzel gerçekten. Güzel bayrağımız da dalgalanıyor. Bunu da göstereyim. İyi ki buraya çıkmışım. Şu manzaraya bakın. Gerçekten inanamıyorum. Şu manzaranın güzelliğine bakın. Denizde küçük küçük adacıklar. Ya çok güzel. Bir sürü ada var. Küçük küçük. Ildır'ı görüyor musunuz manzarayı? Şahane. Ve o kadar da esiyor ki bura. Hayran oldum. Sakin ve doğal güzelliklerle dolu Ildır, Ege Denizi'nin berrak sularıyla çevrili olup huzurlu bir tatil deneyimi sunan pek çok plaj barındırır. Bu plajlar genellikle sakin ve doğayla iç içe bir ortam arayan tatilcilerin tercih ettiği yerlerdir. Ildır'da toplamda 5 plaj bulunmaktadır ve her biri farklı özellikleriyle dikkat çeker. Kum ve ince çakıllardan oluşan plaj, denize kolay giriş imkanı sunar. Özellikle yerel halk tarafından tercih edilen plaj, rahatlatıcı bir gün geçirmek için idealdir. Ildır'ın merkezinden kısa bir yürüyüşle ulaşılabilir. Ildır sadece berrak denizi ve yumuşak kum plajı ile değil, burada çekilen dizi ve film sahneleriyle de ünlüymüş. Evet, Ildır gezimiz burada sona erdi. Muhteşem bir gezi oldu. Ben çok beğendim. Eminim izlerken siz de çok beğeneceksiniz. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Evet, bir başka gezide mutlaka buluşacağız. Kim bilir dünyanın hangi şehrinde buluşacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.